Gelecek, tahmin edilmesi zor olan birçok karmaşık ve birbiriyle bağlantılı faktör tarafından şekillendirildiğinden, iki bin ellide ne olacağını tam olarak tahmin etmek imkansızdır. Bununla birlikte, mevcut eğilimlere ve tahminlere dayanarak dünyanın iki bin ellide nasıl görünebileceği konusunda bazı makul tahminler yapabiliriz. iki bin elli yılına kadar gerçekleşebilecek bazı olası gelişmeler şunlardır. bir. Nüfus artışı. Birleşmiş Milletler, dünya nüfusunun iki bin yirmi birde yaklaşık yedi nokta dokuz milyardan iki bin elliye kadar yaklaşık dokuz nokta yedi milyara ulaşarak artmaya devam edeceğini tahmin ediyor. Bu büyümenin Afrika ve Asya başta olmak üzere gelişmekte olan ülkelerden kaynaklanması bekleniyor. Bu büyüme, gezegenin doğal sistemlerini ve ekosistemlerini zorlayabilecek kaynaklara, kentleşmeye ve altyapıya olan talebin artmasına neden olabilir. iki. İklim değişikliği. Yükselen küresel sıcaklıklar ve aşırı hava olaylarının potansiyel olarak ekosistemlerde, ekonomilerde ve toplumlarda yaygın bozulmalara neden olmasıyla, iklim değişikliğinin iki bin ellide büyük bir sorun olmaya devam etmesi muhtemeldir. Bu, kasırga, sel ve kuraklık gibi daha sık ve şiddetli doğal afetlerin yanı sıra, tarımsal üretkenlik ve gıda güvenliğinde değişikliklere yol açabilir. üç. Teknolojik gelişmeler. iki bin elli yılına kadar gerçekleşmesi muhtemel birçok teknolojik gelişme var. Örneğin, yapay zeka ve robot teknolojisinin gelişmeye devam etmesi ve bunun da artan otomasyona ve iş gücünde potansiyel olarak önemli değişikliklere yol açması bekleniyor. Biyoteknolojinin de ilerlemeye devam etmesi ve tıp ve tarım gibi alanlarda atılımlara yol açması bekleniyor. Yenilenebilir enerjinin fosil yakıtlarla maliyet açısından daha rekabetçi hale gelmesi muhtemeldir. Bu da daha fazla benimsenmeye ve karbon emisyonlarının azalmasına yol açacaktır. dört. Değişen jeopolitik manzara. Çin ve Hindistan gibi bazı gelişen ekonomilerin giderek daha etkili hale gelmesiyle, dünyadaki güç dengesinin iki bin elli yılına kadar değişmesi muhtemeldir. Bu, küresel düzende değişikliklere ve özellikle Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa gibi yükselen güçler ile yerleşik güçler arasında jeopolitik gerilimlere yol açabilir. Değişen manzara, yeni jeopolitik ittifakların ortaya çıkmasının yanı sıra ticaret ve yatırım kalıplarının yeniden yönlendirilmesine yol açabilir. beş. Sağlık ve yaşlanma. iki bin elli yılına gelindiğinde, küresel nüfus muhtemelen daha yaşlı olacak ve daha kronik sağlık koşullarıyla karşı karşıya kalacak. Bu, özellikle yaşlanan nüfusa sahip gelişmiş ülkelerde sağlık sistemleri ve sosyal güvenlik programları üzerinde artan bir baskı oluşturabilir. Ek olarak, gelişmekte olan ekonomiler, yaşam tarzı değişiklikleri ve kentleşme ile ilgili yeni sağlık sorunlarıyla karşı karşıya kalabilir. Genel olarak, bunların sadece tahminler ve projeksiyonlar olduğunu ve geleceğin doğası gereği belirsiz olduğunu akılda tutmak önemlidir.
Bununla birlikte mevcut eğilimleri ve gelecekteki olası gelişmeleri anlamak, bireylerin ve kuruluşların ortaya çıkabilecek zorluklara ve fırsatlara hazırlanmalarına yardımcı olabilir. Merak ettiğiniz soruları yorumları yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.